Anlat, okulun ilk günü nasıldı?
Ağzımızı yokluyor.
Bırakıyorum, biraz da sen Neşe ol.
Tamam.
Ne bileyim, iyiydi sanırım. Bilmiyorum.
Üf, çok ustacaydı. Neşe de tıpkı böyle yapardı.
Kesinlikle bir şeyler dönüyor.
Daha önce hiç böyle bir şey yapmadı. Ne yapacağız?
Neler olduğunu öğreneceğiz. Ama yardım gerekiyor. Kocaya işaret ver.
Aa,
Kazanan Reeves orta sahaya doğru hızla ilerliyor.
Eyvah, hatun bize bakıyor. Bir şey mi dedi bu?
Ne? Ah, özür dileriz efendim. Kimse dinlemiyor.
Çöpü mü çıkarmadık? Klozet kapağını mı kaldırmadık? Ne? Ne istiyorsun be kadın?
Ah, yine o şapşal ifadesini takındı.
Şu anda onu boğabilirim.
Bir daha işaret ver.
Aa, Riley, okul nasıldı?
Yok artık.
Hayret bir şey.
Bu tip için mi o taş gibi pilottan vazgeçtik biz?
Çekilin, Neşe benim işim.
Okul çok iyiydi, tamam mı?
Riley, her şey yolunda mı?